Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Samurai Craft serimiz Samurai Craft serimizin ilk bölümüne sizlerle karşınızdayım. Aslında bu bir seri değil, değil arkadaşlar. Bir video, normal bir video. Ama bunun işte başlangıç yapamadım. Yani çok güzel video başlangıcı yapamadım. Neyse. Bugün arkadaşlar Samurai Craft Craft diye bir şey oldu, bir bir, bir, bir şeyle karşınızdayım işte arkadaşlar, bir video. Karşınızdayım. Bugün arkadaşlar sizlerle birlikte arkadaşlar Samuray modlarıyla Minecraft nasıl oynanır buna bakacağız. Hemen o zaman arkadaşlar başlayalım. O, odun kırarak başlayacağız tabii ki Minecraft'ımızın klasiklerinden. Her yerde lav var. Anlamadım bu kadar lav olduğunu neden. Çünkü normalde arkadaşlar bu, bu kadar lav çıkmıyor karşıma. Odun gelmiyor mu diyecektim. Geliyormuş. Hemen arkadaşlar şu ağacı bir devirelim. Full odunlarından yararlanalım. Hemen arkadaşlar bu, bu, bu arada arkadaşlar görüyorsunuz. Bakın oyunu yeni madenler de eklendi. Bakın. Bir sürü kılıç falan eklendi. Bir sürü şey yaptı yani bu mod. Yani çok işimize yaradı. Minecraft bunlar normalde eklenmedi bu arada arkadaşlar. Ben modla indiriyorum. Hop. Balta, balta craftlama speedrun yapacaktım da. Bir tane balta. Siz, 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 siz nereden geliyorsunuz böyle ya? Bir, birazcık odun kırıp arkadaşlar değişik silahlar da yapabilirim. Odun kıracağım birazcık arkadaşlar. Bu odun önemli bizim için. Bu yüzden tahta bir balta yaptım. on bir tane kütüğümüz oldu. Bu kadar yeter arkadaşlar. Şimdi bunlarla arkadaşlar kendime bir tane bir kazma yapıyorum. Bu kazmayla arkadaşlar şuradan lav ee, taş elde edemem. Şuradan şuradan elde edebilirim ama. Taş önemli bizim için arkadaşlar. Bu seride bir sürü malzemeye ihtiyacımız olacak ve bu ve bu seride arkadaşlar ayrı bir şekilde bir şeyimiz daha var. Bu, bu seride arkadaşlar bir samuray devleti kurmaya çalışacağız. Seri diyorum. Seri arkadaşlar. Seri ya. Yemin ediyorum seri olsun. Ben bu videoyu işte bir saatlik falan çekecektim normalde. De hadi seri olsun. on beş dakikalık yine videolar çekelim böyle.
Seri olsun abi ya. Seri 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 dedim. Artık ben bile yani kendimi sıktım ya. Şunları elde edelim. Tamam. yirmi üç tane taş bize yetecektir arkadaşlar. Hemen çıkıyoruz. Ama çünkü yetmeyebilir. Niye? Çünkü geçtik ya taş devrine. Bir sürü alet yap yap yapacağız da öncelikle Stone. Stone da olur. Şuradan bir güzel silahlarımızı üretelim değil mi? Oğlum bayağı güzel şey var ya. Bakın beş atak vuruyor. beş atak, beş atak, beş atak, dört atak, sekiz atak, altı atak. Bunu beğendim. altı atak, altı atak. Şunu yapabiliriz, tamam. Arkadaşlar bu, bu burada bu, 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 bu kılıçların yapımı için bunlara ihtiyacımız oluyor. altı atak bir kılıç yapabiliriz. Ama ben şu baltayı yapacağım. Bu kıl- o zaman arkadaşlar şöyle böyle şeyler de var. Bir tane bir kılıç yap, yapalım. Bir tane de şöyle balta yapalım. Bir sürü güzel şeyimiz var. Şimdi bir tane de balta yapıyoruz. Kılıcımız ve baltamız hazır. Bu balta ne için? Oo, çok hızlı odun kırmamıza yarıyor. Hemen bir şu açı deneyelim arkadaşlar. Hemen bir şu açı deney de, de, deneyelim. Oha çok iyi lan. Oğlum başarı beğendim. Arkadaşlar çok güzel. Tamam, bu balta güzelmiş. Bunun bir de demir versiyonları var. Güzel. Hemen karışına bakalım. Uf uf uf. Mis. Şimdi arkadaşlar bu aletler bize yeter. Tahtalardan kurtulalım. Şimdi arkadaşlar birazcık yemek avına çıkacağım. Şöyle o baltayla full odun kıracağım. Ben bunları şey yapalım derken Allah tamam. Tam çok istediğim bir şey çıktı. Konuşamadım. Çok istediğim bir şey çıktı. Kö köy istiyordum. Köy istiyordum. Yani konuşamıyorum arkadaşlar. Siz de annen kekelemekten artık. Allah. Gidiyorduk lan. O kırılmaz iki, verimlilik iki, obsidiyen, demir, manyetit. Şu neyse, şu ne? Patlama koruması. Vay vay vay. Basalım hemen. Yakıyoruz. Bakayım. Tamam, obsidiyenlerimiz yetmiyor. Arkadaşlar şimdi birazcık hayvan avlayacağım. Bu, bu, bu böyle cece tapınağımızın yemek sorunlarını da halletmiş olacağız. Biz arkadaşlar bu bölümde ka ka kasılma aşaması. Kasılma aşaması.
Da olacağız. Bir sonraki bölümde ama arkadaşlar görevlerimiz olacak. Bir sürü görevler gelecek. Örneğin arkadaşlar biz arkadaşlar görevlerin içinden bazılarını ne, ne hatırlıyorum şimdi söyleyeceğim. Görevlerin içinden bir tanesinde de tapınağını kur var. Kendi bir sa sa samuray tapınağımızı kuracağız. Bizi yani ninja gibi, samuray gibi böyle çok güçlü bir şey olacağız. Biraz burada bir maden var. Gerek yok. Benim şu an full hayvan avlamam lazım. Ee, domuz avlamam. Koyun avlarım. Hem de iki tane. Lan oyun buglanıyor. Ne, nasıl ben iki tanesini bile vurmayı becerdim? Oo maden. Ne haber maden? Bir maden bir maden gel beraber bir maden dükkanı açalım demiş. Ee, neyse arkadaşlar hemen şuradan kazmamızı üretiyoruz. Bir tane kazma. Hop gelsin. Abi baksana, iblis bloğu ve ilahi blok var. Yani şeytanla şey blokları. Ne var? Şeytan bloğu var. Ve melek bloğu var. Aynen. Me- şeytan ve melek blokları Minecraft'ta eklenmesi düşünülen bloklardan sanırım. İkime de sıçrar mıyım? Şaka yapıyorum. Ee, benim Hı! Alalım hemen. Atlıyoruz ve madenimize başlıyoruz. Gerçi şu çiğ etlerimizi yiyelim. Tadı da iğrenç olsa bile. Hop. Ah demir. Sonunda demir demir demir. Bir sürü kasılma aşamasında olacağız arkadaşlar. Bu kasılma aşamaları bizim çok işimize yarayacak bu bölüm. Bu bölümde kasılabildiğimiz kadar kasılmamız lazım. Aha bakır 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 bakır. Bakır da önemli bizim için. Ya bakırla çünkü arkadaşlar kendi medeniyetimizdeki askerlerimizi yapacağız. Arkadaşlar diyeceksin ki nasıl şeyle yapacaksın? Bize bayağı bir zümrüt de lazım. Zaten aşamalardan birinde de şey var. Köylü getir var. Onları samuray köylüsü su yapıp tanrıca ilan edeceğiz der miyim? Ya şaka yapıyorum. O bizim o bizim şöyle işimize yarayacak. O köylü sayesinde şey yapabileceğiz. Zümrüt kasabileceğiz ve zümrütle asker alabiliyoruz. Yani şöyle abicim. Ben senin askerin olacağım. Olacaksan para vermen lazım. Öyle diyor. Oo, hemen gece oluyor, gece oluyor, gece oluyor, gece oluyor. Yatak craftlama speedrun. Lan şaka mı yapıyorsun ha?
Kır bari şu odunları da gece olsun. Oldu hocam, oldu oldu, gece oldu. Neyse ben de envanter düzeni yapayım bari. Uyuyayım, uyuyalım artık ha. Tamam, yepyeni bir günden günaydın. Şimdi arkadaşlar hemen şu, şu alttan kazmaya başlıyoruz. Oyun da buglanmasa. Abicim ne buglanıyor oyun? Oyun buglanma. Sakin. Hmm. Selam dostlar. Buralarda bir yerde cadı sesi geliyor da nereden geliyor? Neyse şurada burada kömür bulduk arkadaşlar. Bu kömürler bizim için niye? Kömürleri hemen toplayalım. Bu, bu arada arkadaşlar demirleri hemen ısıtacağım. Onu demir parçalarımız da var. Oradan da bir demir elde ediyoruz. Arkadaşlar şu yaptığım baltanın demir versiyonunu yapmak istiyorum. Çok çok işimize yarar demir versiyonu. Oğlum nasıl kırıyordur Allah bilir ya. Allah ne, ne verse tek atacağız odunlara. Üç tane fırın yaptım arkadaşlar. Bu fırınların hepsini koyuyorum. Tabii ki şunları eşit bir şekilde bölüyorum. Pek eşit olmasa da iki şuraya, iki de şuraya hızlıca pişsinler. O sırada ben de bir tane de demir craftlıyorum. O bar, o baltanın şimdi bize demir versiyonu lazım. E, demir versiyonunu bulamadım. Gelsin hemen. Geldiği gibi kır... Aha geldi. Hemen kıralım şunları. Abi oyun niye bu kadar buglanıyor ya? Zaten birazdan da videomuzun sonuna geleceğiz arkadaşlar. Crafting table'ı niye kırdım? Dur.
Şimdi aa, dur bir dakika. Iron'dı. Balta için bir de demir balta lazım. Oha. üç artı iki ben beş, ben şaka yapıyorsun değil mi? yedi hasar vuruyor bir de oğlum. Abartı hasar vuruyor. Çok iyi hasar vuruyor lan. Dur bir tane balta craftlıyorum. Yetti mi? Tam yetti işte bu be. Deneyelim mi? Oha, benim bu benim fazlasıyla işim gördü. Çok işime yarar da. Neyse arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geliyoruz. Like atmayı ve kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bunun bir sonraki bölümünü hızlıca atacağım arkadaşlar kanala. Şu sıralar kanala bomba gibi videolar atıyorum biliyorum. Siz de arkadaşlar bu videoları kaçırmamak için hemen abone olup bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Bildirimler sayesinde videoların hepsine tıkır tıkır ulaşabiliyorsunuz. Neyse arkadaşlar, ben sizleri çok seviyorum. Yepyeni bir videomuzun da sonuna geldik. Arkadaşlar görüşmek üzere, hoşçakalın ve bye bye.